Sıcak bir kış. Saçlarını gittikçe kısalttığın günlerde sen söylemiştin bu sözleri, unutmadım. Her aşk bir ayrılık gizler. Ayrılıklarsa bir merhabanın sıcaklığını taşır kendisinde. Kalıcı olan hiçbir şey yok diyordun. Anlar var yalnız ömrü karşılayan. Şimdi sımsıcak bir kar yağıyor yine. Yüreğimin üstüne yağıyor hiç durmadan. Ellerin nasıl da üşüyor bozacının karlı sesi doluyorken odamıza. Hava gittikçe kirleniyor bu kentte ve aralıksız kar yağıyor. Kar yağıyor. Kar ayrılıklar hüznüdür ve ne çok ayrılıklar yaşandı şu son birkaç yılda. Yurdundan ayrılanları düşünüyorum ve birisi özledim diyor. Ülkemin kar kokusunu da özledim. Hiçbir anını tanımlamaya kalkmadan kısacık ömürler biçiyoruz kendimize. Sonra yolculuklara çıkıyoruz. Bir kentten ötekine giderken özlüyoruz bir başkasını. Özlediğimiz birileri olmalı diyordun. Yanındayken bile özlediğimiz birileri. Öyleyse kalkıp Ati'ye gitmelisin, İstanbul'a. Belki hala saklıyordur bir gülü. Kim bilir? Yaşandı mı o sıcak kış? Yaşlandık mı? Aynalara bakmaya vakit bulamadık. Dönüp dönüp birbirimize bakmalardan. Yaşandı mı o sımsıcak kış? Ne dersin?